İskoçya 2014'te Birleşik Krallık'tan ayrılıp bağımsız olma konusunda bir referandum düzenledi. Bu referandumdan %5.3'lük bir farkla hayır sonucu çıktı. 2 sene sonra 2016'da ise Birleşik Krallık'ın Avrupa Birliği'nden ayrılmasına sebep olacak Brexit referandumu düzenlendi. Brexit'ten ayrılık sonucu çıkmasına rağmen İskoçya'daki oyların %62'si Avrupa Birliği ile devam yönündeydi. Bu oran Cebeli Tarık'tan sonra Birleşik Krallığı oluşturan ülkeler içinde en yüksek ikinci orandı. Ve sonuçlar İskoçya'da bağımsızlık tartışmalarını tekrardan alevlendirdi. Peki William Wallace'ın torunları eğer Birleşik Krallık'tan ayrılırsa ne olur? Bağımsız İskoçya'yı bekleyecek olaylar nelerdir? Gelin yakından bakalım. Birleşik Krallığa bağlı 4 ülkeden biri olan İskoçya'dan bahsetmişken Birleşik Krallık ülkelerine seyahat etmeyi düşünenler için de harika bir fırsattan bahsedeceğim. Boğaziçi Enstitüsü'nün uygun fiyatlı online İngilizce kurslarına kaydolarak kendi hızınızda yeni bir dil öğrenebilir ve eğitim sonunda 3 farklı sertifikaya sahip olabilirsiniz. Eğitimlerden edineceğiniz uluslararası sertifikalar sayesinde ziyaret ettiğiniz ülkelerde de dil bilginizi kanıtlayabilirsiniz. Kişisel gelişimine önem veren herkesin Boğaziçi Enstitüsü'nün sitesini ziyaret etmesini ve onlarca farklı kategorideki ücretsiz eğitimlerini de incelemesini öneririm. Ayrıca bu videoya özel kablosuz 30 kuponuyla net 30 liralık indirim sizlerin olacak. Kupon detaylarına aşağıdaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Olayı daha iyi anlayabilmek için öncelikle tarihe kısa bir bakış atmamız gerekir. İskoçya ile İngiltere arasındaki tarihsel ilişkiler oldukça karmaşıktır. Ancak 1707'de iki ülke birleşerek Birleşik Krallığı oluşturdu. Bunun en büyük nedeni ekonomiydi. İskoçya ticari işbirlikleri ve kolonilerdeki faaliyetleri için İngiltere'ye ihtiyaç duyuyordu. İngiltere için de İskoçya ile birleşmezlerse İspanya Veraset Savaşı'nda İskoçların Fransa ile birlikte kendilerine karşı saf tutacağı endişesi vardı. İngilizler İskoçya'ya borçlarını ödemesi için para vermeyi kabul etti. Her iki ülkede de hazırlanan birlik yasaları sonucu birleşme gerçekleşti. Galler ve Kuzey İrlanda ile birlikte Birleşik Krallığı oluşturdular. Birleşik Krallığa katılmak İskoçların bağımsızlıklarını kaybetmesine ve temsil hakkı olarak yalnızca İngiltere parlamentosuna temsilci göndermesine neden oldu. Aslında ülkede daha en başından itibaren Birleşik Krallığa karşı güçlü bir muhalefet vardı. 1900'ler boyunca da ayrılıkçı istekler yükseldi. İskoçlar 1979'da kendi parlamentolarını kurmak ve özerklik yetki devri için referandum düzenlediler. Bu referandumdan %51.62 oranında evet oyu çıktı. Fakat oylamaya katılım %63.72 idi. Yani evet oyları tüm seçmenin yalnızca %32.9'unu temsil ediyordu. Kanunlara göre evet oylarının oy verme hakkına sahip tüm seçmen sayısının en az %40'ını temsil etmesi gerekiyordu. 18 sene sonra 1997'de ise tekrar bir referandum düzenlediler. Bu referandumda da %74.29 oranında evet oyu çıktı. Aslında 1997'de oransal olarak katılım sayısı daha da düşmüştü ama %40'lık baraj aşılmıştı. 6 Mayıs 1999'da ülkede seçimler düzenlendi ve 12 Mayıs 1999'da da İskoçya Parlamentosu ilk oturumunu gerçekleştirdi.
İskoçya Parlamentosu'nun yetkileri Birleşik Krallık hükümeti tarafından belli sınırlamalar altındadır. Ulusal savunma, dış politika ve para politikası gibi konularda bağımsız bir karar almaları mümkün değil. Kendi meclislerini açmalarına, yasa yapma, yerel bütçe kontrolü, eğitim, sağlık, yerel yönetimler ve adalet sistemi konularında özerklik kazanmalarına rağmen bugün bağımsız bir İskoçya'dan bahsedemiyoruz. Bu da ülkede Birleşik Krallık'tan ayrılma yönündeki isteklerin temelini oluşturuyor. İskoçya Parlamentosu aldığı kraliyet onayıyla 2014'te bu sefer de bir bağımsızlık referandumu düzenledi. Bağımsızlık için güçlü bir destek olsa da referandumdan %55.30 oranında hayır oyu çıktı. Fakat bağımsızlık destekçileri vazgeçmiş değil. Peki bağımsız olurlarsa İskoçya'yı neler bekliyor? Eğer İskoçya bağımsız bir ülke olursa atacağı ilk adımlardan biri büyük ihtimalle Avrupa Birliği ile üyelik sürecini başlatmak olacaktır. Avrupa Birliği yalnız kalacak İskoçya için hem politik hem de ekonomik olarak önemli bir ortak olacak. Zaten Brexit referandumunda da %62 ile Avrupa Birliği ile devam edilmesi yönünde oy vermişlerdi. Yalnız İskoçya'nın üyelik başvurusuna Avrupa Birliği içinde önemli bir muhalefet yükselebilir. Üye olmak için 27 ülkenin tamamının onayına ihtiyaçları olacak ama İspanya buna karşı çıkabilir. Çünkü İspanya'da ciddi bir Katalan sorunu var. Katalanlar kendi toprakları olan Katalonya'nın bağımsız bir ülke olmasını istiyorlar. Hatta bağımsızlık için 2017'de bir referandum düzenlediler. Bu referandumdan %91.96 oranında evet oyu çıksa da merkezi hükümet referandumun İspanya Anayasası'na aykırı olduğunu söyledi. Resmi olarak tanınmayan sonuçlar sonrası Katalanların güçlü ayrılıkçı istekleri devam ediyor. İspanya merkezi hükümeti bağımsız bir İskoçya'ya Avrupa Birliği içinde destek verirse kendi içindeki sorunlar daha da derinleşebilir. İngiltere bugün İskoçya'nın en büyük ticaret ortağıdır. Resmi verilere göre Birleşik Krallık, petrol ve doğalgaz hariç İskoç ihracatının %60'ını oluşturuyor. Avrupa Birliği ise %19'unu, geri kalan %21 ise küresel ihracattan geliyor. Eğer İskoçya bağımsız olursa Birleşik Krallık'ın Gümrük Birliği'nden çıkmış olacak. Bu da ekonomilerinde bir daralma yaratacak. Ayrıca kıta Avrupa'sından karayoluyla İskoçya'ya gelen ürünlerde de sıkıntılar yaşanacak. Britanya bir ada olsa da Manş Denizi'nde Fransa ile İngiltere arasında karayolu trafiğini sağlayan Manş Tüneli var. Avrupa Birliği'nden yola çıkacak ve İskoçya'ya gidecek tırlara Birleşik Krallık daha fazla gümrük prosedürü uygulayacak. Bu da ürünlerin hem sevkini yavaşlatacak hem de ekstra maliyet yaratacak. Londra Ekonomi ve Siyaset Bilimi Okulu olası bir İskoç bağımsızlığının finansal etkileri üzerine bir araştırma yaptı. Bu bağımsızlığın İskoç ekonomisine maliyetinin Brexit'in maliyetinin 3 katından daha fazla olacağını ölçtüler. Ayrıca İskoçya bağımsız olduktan sonra eğer Avrupa Birliği'ne üye olursa para birimiyle ilgili çok kritik bir karar vermek zorunda kalacak. Birleşik Krallığın para birimi sterlini kullanmaya devam mı edecekler yoksa Euro'ya mı geçecekler? Verecekleri kararla en büyük ticaret ortaklarını kaybetme olasılıkları ortaya çıkabilir.
Başta da dediğim gibi 1999'da İskoçya parlamentosu açılmış olsa da ülke üzerindeki yetkilerin ve kararların birçoğu hala Londra'nın sorumluluğundadır. Fakat İskoçlar kendi sağlık hizmetleri işleyişlerini kontrol etme hakkına sahipler. İngiltere'de 2012'de sağlık sisteminin özelleştirilmesi yolunu açan bir yasa çıkarıldı. İskoç siyasetçiler de Brexit sonrası bu yasanın da etkisiyle Amerikalı özel sağlık şirketlerinin sağlık sistemini ele geçirmesi konusunda kaygı duyuyor. Sağlık alanındaki özelleştirilme kaygısı İskoçların bağımsızlık isteklerini yükseltiyor. Birleşik Krallığa yıllık 10 milyar dolar civarında vergi geliri sağlayan Kuzey Denizi petrolü ve gaz yataklarının %84'ü İskoçya karasularının içinde yer alıyor ve bu bölgede 40 yıl boyunca çıkacak yaklaşık 24 milyar varillik bir petrol rezervinden söz ediliyor. İskoçya ise günümüzde Birleşik Krallığın 10 milyar dolarlık vergi gelirinden yalnızca %10 ile 15 arasında değişen bir pay alıyor. Bağımsızlığı savunan çoğu İskoç, petrol ve gazdan gelecek paralarla ülkenin çok zengin bir hale geleceğini ve bağımsızlığı finanse etmek için fazlasıyla yeterli paraya sahip olacaklarını söylüyor. Fakat şöyle bir durum var. İskoçya'daki emeklilik maaşları Birleşik Krallık hükümeti tarafından yönetiliyor ve ödeniyor. Bağımsız bir İskoçya'nın bu sistemden çıkması ve kendi emeklilik bütçesini kurması gerekecek. İskoçya Birleşik Krallığın diğer ülkelerinden daha hızlı yaşlanan bir nüfusa sahip. Yani yaşlı nüfusun çok olduğu ve hızlı arttığı bir ülke durumundalar. Bu insanların emeklilik maaşlarını ödemek zorunda kalacaklar. Bundan da daha kötü olanı üretim için gerekli olan genç nüfusun azalmasıyla beraber daha çok dışa bağımlı hale gelecekler. Bu da paranın hızla dışarıya gitmesine ve ayrıca ürünlerin maliyetinin de artmasına neden olacak. Tüm bu dışarıya giden parayı tabii ki petrol ve gaz gelirleriyle karşılayacaklar. Biraz önce tahmini olarak 40 yıl boyunca 24 milyar varillik bir rezerv olduğunu söylemiştim. Bu tahminin ne kadar doğru olduğu konusunda ise şüpheler var. Net ve güvenilir bir veriden söz edilemiyor. Kendilerini buna göre ayarladıktan sonra rezervler erken tükenirse, hele de çok erken tükenirse bağımsız İskoçya çok büyük bir mali krize sürüklenebilir. Yaşlı nüfus ve coğrafi dezavantajlar bu krizi kalıcı hale getirebilir. Birleşik Krallık'ta bağımsız ekonomi kuruluşları tarafından yapılan araştırmaya göre İskoçya'nın kamu açığı Birleşik Krallığı oluşturan diğer ülkelerin hepsinden daha fazladır. İskoç hükümetinin kendi açıkladığı rakamlara göre de ülke 2020-21 yıllarında 36,3 milyar sterlinlik vergi gelirinden daha fazla harcama yaptı. Financial Times'ın haberine göre İskoçya, Birleşik Krallığın diğer ülkeleriyle karşılaştırılınca kişi başına kamu harcamasında diğerlerinden daha fazla pay alıyor. Eğer İskoçya bağımsız olursa kamu hizmetlerinde önemli kesintiler ve vergi oranlarında da artışlar yaşanabilir. Bunun da ötesinde bir dönem İskoç hükümetine ekonomi danışmanlığı yapmış olan Profesör John Kay, bağımsız İskoçya için çok karanlık bir tablo çiziyor. Profesör John Kay'e göre ülke bağımsız olduğu anda Birleşik Krallık'tan kalacak olan 180 milyar sterlinlik bir borçla yola başlayacak ve çarkı döndürebilmek için yılda ortalama 20 milyar sterlin daha borçlanmak zorunda kalacak.
Eğer İskoçya Birleşik Krallık'tan ayrılırsa daha yeşil ve doğa dostu bir ülke olma yoluna girebilir. Kıyılarında oluşan gelgitlerden ve dalga gücünden yararlanarak yenilenebilir enerji tesisleri kurabilirler. Çünkü tüm Avrupa'da bu konuda en yüksek potansiyele sahip ülke konumundalar. Örneğin bugün Birleşik Krallık hükümeti Avrupa'nın yenilenebilir enerji hedeflerini takip etmek yerine nükleer ve gaz yakıtlı enerji santrallerine odaklanmış durumda. Tabii ki bu aynı zamanda İskoçya'nın da politikası olmuş oluyor. Çünkü bu konuda kararları Londra veriyor. Ayrıca Birleşik Krallığa ait nükleer Trident denizaltıları da dahil olmak üzere tüm İngiliz kuvvetleri ülkeyi terk edecek. Bu filolar oldukça maliyetlidir ve bu maliyeti İskoçya'nın vergi gelirinden kesiliyor. Eğer İskoçya bağımsız olursa nükleer silahlardan arındırılmış bir devlet kurma şansına sahip olacak. Bu silahların ve filoların bakım ve işletim bedelleri için harcanan paraları da konut, eğitim gibi alanlara yönlendirme şansına sahip olacak. Son olarak sayılara bakarsak, İskoçya tek başına bir ülke olursa yaklaşık 78 bin kilometre kare büyüklüğüyle dünyanın en büyük 115. ülkesi olacaktı. Yaklaşık 5,5 milyonluk nüfusuyla da dünyanın en kalabalık 119. ülkesi olacaktı.